Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni aldığım ellilik Mondial Wing motorunu tanıtmak için video çekimi yapıyorum. Bunu otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde internette sahibinden nokta com sitesinde gördükten sonra almaya karar verdim. Bunu daha çok eşim istiyordu. Onun, onun için almaya karar verdik. Sahibinden nokta com'da Elmacıoğlu'nun yayınladığı ilanda gördüm. Fiyatı çok uygundu. otuz altı, otuz yedi bin dört yüz, otuz altı, otuz yedi bin dört yüz ya da otuz altı bin dokuz yüz civarında bir fiyat vardı. Şeyde, e, peşin fiyatıydı bu. Ama taksitli fiyat olduğu zaman Akses karta sekiz taksit ve otuz dokuz bin yüz kırk dört liraya civarına geliyordu. Bu da işte dört bin sekiz yüz doksan üç T L'ye aylık ödeme yapıyordu. Buna daha önce hiç motor kullanmadım. Motorla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Yani nasıl kullanılır, nasıl sürülür, onunla ilgili bir herhangi bir planım veya tecrübem olmadığı için otomatik olmasını istedim. Bu benim için çok idealdi. Diğer türlü Suzuki'nin, Aprilia'nın, Honda'nın kampanyaları vardı. yüz yirmi beş C C'lik motorlarının fiyatları çok çok uygundu ama bunlar için ehliyette değişiklikler yapılması gerekiyordu. Yani işte uygulama sınavına girip ona göre ehliyetimizi revize etmemiz gerekiyordu. Bunda M T V yok. Ayrıyetten işte ne bileyim vergisi yok. A, e, sigorta yaptıramıyorsunuz. İsterse, isteseniz bile yaptıramıyorsunuz. Sigortacıya sordum. Abi dedi buna dedi sigorta yapılmıyor dedi. Onun üzerine işte düşündük, taşındık, gittik. Elmacıoğlu'ndan satın aldım. Birkaç gündür kullanıyorum. İşte pazartesi günü plakasını çıkarttırdım. Plaka ve diğerleri için göstereceğim zaten belgeler nedir, ne değildir, ne gerekiyor. Gidip işlemlerini yapıyorsunuz. Ondan parayı veriyorsunuz. İşte kredi kartını çektirdikten sonra, çektikten sonra işte ödeme yaptıktan sonra size mesaj olarak üç tane P D F formatında WhatsApp'tan mesaj yolluyor. Bunun birincisi, birisi fatura, diğeri tescil belgesi, üçüncüsü de plaka çıkarmak için bir belge yolluyor. Bu belgeyi şu şekilde gösterebilirim. Bunu şöyle ters dönersem daha rahat göstereceğim size. Bu, bu gördüğünüz faturası işte otuz dokuz bin yüz kırk dört T L gözüküyor. Bu sekiz taksitli fiyatı. Rengi sarı olmuştu zaten. Eğer peşin almak istiyorsanız da burada yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş üç artı vergi iki bin yedi yüz, bu Ö T V artı K D V'si falanla beraber tamamı otuz yedi bin civarında bir fiyata geliyor. Vade farkı da aşağı yukarı bin sekiz yüz iki bin lira civarında bir vade, bin sekiz yüz yetmiş lira gibi bir şey e, vade farkı. Bunun yanında plaka basım için böyle bir şey yolluyorlar. Benim e, bulunduğum nüfus Amasya'ya bağlı olduğu için Amasya plakası çıktı. Bu bu şekilde. E, şeye gittiğiniz zaman, notere gittiğiniz zaman, noterden ruhsatı çıkarmak istediğiniz zaman bununla gittiğiniz zaman yeterli oluyor. Burada herhangi bir imza falan filan istemiyorlar. İstemedikleri için de istemiyorlar. Bunu götürdüğünüz zaman yeterli oluyor. Gö- götürdükten sonra bu şekilde şeyinizi çıkartabiliyorsunuz. Ruhsatınızı. Ruhsatı çıkarmak için e, bunu noter veriyor. Aşağı yukarı bin yüz otuz sekiz lira ruhsat çıkarma bedeli çıkıyor. Ruhsat çıkarma bedeli çıktıktan sonra bunu ruhsat çıkarma bedeli çıktıktan sonra daha sonra plakayı almak için de plakayı almaya gitmek için de sadece bu, pardon bu değil, bu belgeyle beraber gittiğiniz zaman ve e, ruhsatla gittiğiniz zaman plakayı da bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Bir problem olmuyor. E, birkaç gündür kullanıyorum dedim. Bugün daha yoğun kullandım. Şehir içine falan şey yapmaya e, dolandığınız zaman biraz, nasıl söyleyeyim, kullanımı kolay. Bisiklet gibi gaza bastığınız zaman gidiyor. Gazı kesmeye başladığınız zaman da kompresörden dolayı fren yapmaya başlıyor. Bugün benzin aldım. Aşağı yukarı üç küsür litre bir benzin aldım. Benzin deposu şuradan açıyorsunuz. Şuradan şu şekilde açıp bunu kaldırdığınız zaman depo burada. Daha üzerindeki yeni şeyler burada. Şu yazıları bile daha takmadım. Yazıları bir ara takmayı planlıyorum. Depo burada. Depoyu açtığınız zaman depoyu dolduruyorsunuz. Ha şöyle bir şey var. Pazartesi günü plakayı aldım ama plakalığı yoktu. Bu plakalık sıkıştırılarak yapılabilen bir şey. O yüzden bu kenarlarını falan kötü oldu biraz takarken falan. Çalıştırmasını ve sonraki deneyimlerini daha sonraki videolarda atacağım. Gene sorunuz olursa bir şekilde cevaplamaya çalışacağım hocam. İyi günler, kolay gelsin.